Merhaba arkadaşlar, yine bugün farklı bir videoyla karşınızdayım. Bugün şu an eşi benzeri görülmemiş dehşet bir horozla baş başayım. Çapar bir horoz. Rengindeki deseni görüyor musunuz? Böyle bayağı bir güzel bir horozumuz. Isırmaya başladı. Ben ısırmaz zannediyordum ama ısırıyor. Şimdi bununla ilgili bir hikayemiz var. Çok ciddi anlamda e, ailesi, işte kız kardeşi, babası, ablası çok yüksek paralara satılmış bir horozun e, yavrusu. Rica minnetle alınmış. O yüzden e, birazcık titiz yaklaşmak zorundayım. Horozu gelsene bir baksana. Yaklaş. Şöyle göz rengine bakın. Arkadaşlar, Hint horozlarında özellikle göz bu sarısı var ya, açık sarı olmak zorunda. İbikleri görüyorsunuz. İbiği de taş ibik. Normalde taş ibik olacakmış. Normal dönmüş. E, kendisine bakıyorsunuz şöyle yapısına. Şöyle yaklaşalım. Gagası ortalama bir on aylık. E, mahmuzuna da bakalım. Bırakmak da istemiyorum. Daha taş, taş dedikleri, mahmuz dedikleri parça bayağı bir e, küçük. Kanat tüylerine bir bakın. Şu gördüğünüz kanat tüylerinin güzelliğine. Zaten yaz dönemi tüye gireceği için birazcık e, şey olmuş. Solmaya başlamış. Bunun yeni tüylerini çıkardığında bir görün arkadaşlar yapısını. Şöyle bir bakın. Yapısını bir görün. Böyle güzel desenli bir kuş. Şey pardon, desenli bir horoz. Ender bulunur. Böyle çapar. Hep böyle hayalim olan iki tane horoz cinsi var. Birisi tavuk tüylü, öbürü çapar. Çaparı da gördük. Sağ olsun sahibi kümesine girmemize izin verdi. Normalde kimseye göstermemeye çalışıyor. Aynen o daha önceden çekmiş olduğumuz Murat Bey'in e, şeyleri vardı ya, güvercin kümesleri gibi. Bu arkadaşımız da izin vermiyor. İsmini gizlemek istiyor. Yapacak bir şey yok. Biz de ona sadık kalıyoruz ama horozumuzun güzelliğine bakın arkadaşlar. Yakından da göstereyim. Bir de bunun yavruları var. Yavrularını da göstereceğim. Şöyle bırakalım mı? Bırakalım isterseniz bunu. Şöyle. Şöyle birazcık da yerden sevelim, ondan sonra bırakalım. Çünkü uzun süredir horoz görmemiştim. Bir de ele, ele alışkın olmadığı için tedirgin. Tedirgin olduğundan dolayı da fazla incitmek de istemiyorum. Kendim de korkuyorum. Çünkü hemen ısırıveriyor. Ops. Tamam. Evet. Tamam. Tamam. Şimdi şöyle gel. Gel. Burada kümesimizi görüyorsun. Ee, şu Arap Tavuğumuz ortalama sekiz yaşında. Bu şu ana kadar çok ciddi anlamda horozlar vermiş bir e, tavuğumuz. Emektar. E, söylentiye göre cinsi Şamo olarak söyleniyor ama biz fazla içeriğine girmiyoruz. Şimdi bu siyah tavuğun yavruları, civcivleri de burada. Hepsinin toplamına bu tavuğumuz bakıyor. Şimdi bu horozumuzun yavrularını hep birlikte görelim. Gel bakalım. O biraz önceki çapar olan horozumuzun eşi ve şu yavruları görüyor musunuz arkadaşlar? Hepsi bu çapar horozun yavruları. Pek ele alışık değiller, yabaniler. Ee, o, ama gördüğünüz gibi horozları da çok güzel. Tavukları da çok güzel. Tavukları aslında birer tane, bunlardan birer tane alsam hiç fena olmayacak. Hepsi de mesela şurada çok ciddi bir, şöyle açayım da rengini. Çok ciddi bir taş ibik dediğimiz e, bir horozumuz var. Bu niye? Şöyle göstereyim. Şu an şunu görüyorsunuz arkadaşlar. Eskiden horozla uğraştığımda hatırlıyorum. Böyleleri ele geçmiyordu. Harika bir kırmızı horozumuz. Bayağı güzel. Özellikle arkadaşlar şu arkadaki görüyorsunuz hepsinin kafası kobra gibi. Özellikle şunu görüyor musunuz arkadaşlar? Gösterdiğim şu an ekrandaki mükemmel bir horoz olacak diye düşünüyorum. Taşibik. Evet, dişileri görüyorsunuz. Katil gibi bakmaya başladılar. Hepsi birbirinden güzel. Desenleri, dokusu mükemmel ötesi. Arkadaşlar yorumlarda sizin de beğenip beğenmediğinizi bilmek istiyorum. Yazarsanız sevinirim. Şimdilik arkadaşlar burada kaç tane var? üç tane horoz, iki tane de tavuğumuz var. Mükemmel ötesi. Ama şu tavuğa da bir bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tüylerinin desenini görüyor musunuz? Hem çapar hem kahverengi, kırmızı. Göz rengi de çok güzel. Açık sarı. Tavuk ve e, celfinleri de beğendiyseniz yorumlarda belirtirseniz sevinirim. En umarım çiftliğimize de bu şekilde böyle güzel tavuklarımız ve horozlarımız olacak. Şimdi yavaş yavaş çevreyi izleyerek sizlere göstermeye çalışacağım. Videomuzu isterseniz burada bunları fazla rahatsız etmeden bitirelim. En kısa zamanda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.